Sene doksan yedi. Bunu söylerken bile takvimdeki bir yılı değil, içimde bir yere saplanıp kalmış bir boşluğu kastediyorum. O zamanlar bu köyde elektrik vardı denirdi ama aslında yoktu. Gece çöktüğünde karanlığı aydınlatmaz, sadece daha net görmemizi sağlardı. Nerenin karanlık, nerenin daha karanlık olduğunu. Ben o zamanlar yirmili yaşlarımın başındaydım. İnsan o yaşlarda uyarıları bilgi olarak alır ama ciddiye almaz. Özellikle de köyde fısıltıyla anlatılanları. Kör dereyi herkes bilirdi. Gündüzünden korkulmazdı. Ama gece, gece oradan geçilmezdi. Eskiler anlatırken sesini kısar, cümleyi yarım bırakırdı. Toprak orada uyanık derlerdi. Ne demek istediklerini soran olmazdı. Ben de sormadım. O akşam kestirmeden gitmek istedim. Yol uzundu, hava ağırdı. Rutubet öyle yoğundu ki nefes alırken boğazıma yapışıyordu. Elimdeki fener yolu aydınlatmıyor gibiydi. Işık sanki birkaç adım sonra dağılıp kayboluyordu. Dere yatağına indiğimde ilk fark ettiğim şey sessizlik oldu. Normal bir sessizlik değildi bu. Böcek yoktu, su sesi yoktu. Ayaklarımın altındaki taşlar bile sanki ses çıkarmamaya özen gösteriyordu. Yürümeye devam ettim. Bir süre sonra adımlarım dikkatimi çekti. Kendi ayak seslerim. Adımımı atıyordum, ayağım toprağa değiyordu. Sonra bir duraklama. Ardından ses geliyordu. Sanki biri benim attığım adımı benden bir an sonra tekrar ediyordu. Önce önemsemedim. Yankıdır dedim. Dere, taş, boşluk. Ama sonra durdum. Ben durdum ama arkamdan bir adım daha duyuldu. Tek bir tane, net, pat. İçimde bir şey, adı olmayan bir şey yer değiştirdi. Omuzlarım kasıldı. Feneri arkama çevirmedim. Çeviremedim. Birkaç saniye öylece kaldım. Sonra kendime kızdım. Yürümeye devam ettim. İşte o zaman koku geldi. Su kokusu değildi. Nem de değildi. Daha ağır, daha eski bir şeydi. Sanki yıllarca toprağın altında kalmış bir kumaş, çürümüş, ıslanmış, unutulmuş. Nefesimi tutarak yürüdüm. Koku her adımda biraz daha belirginleşti. Dere boyundaki o büyük çınara yaklaştığımda fenerin ışığı titredi. Elim titredi mi, ışık mı bilmiyorum. Işığı ağaca doğru tuttum. Gövdesi kalındı. Bir metreye yakındı belki. Ama arkasında bir şey vardı. Ağaca sığmayan bir şey. Önce ne olduğunu anlayamadım. Sonra bacakları gördüm. Çok uzun, çok beyaz. Dizlerinden kırılmış gibiydiler ama kırık değillerdi. Sadece yanlışlardı.
Ağaç onu saklamaya yetmiyordu. Gövdesi arkadaydı ama uzuvları taşmıştı. Deriyle kaplı kemik gibi. Kolları da öyleydi. Parmakları. Çınarın kabuğuna tutunmuştu. Pençe gibi. Saymamaya çalıştım. Gözüm kaydı, yine de saydım. Bir elde yedi. Boğazım kurudu. Feneri bırakmamak için parmaklarımı sıktım. O şey ağacın arkasından başını yavaşça yana çıkardı. Kafası küçüktü. Omuzları durmadan titriyordu. Göz çukurları boştu. Ama fenerin ışığı o boşluğa vurduğunda içeride bir şeyin hareket ettiğini gördüm. Açlık gibi bir şey. Baktım. Sonra bakmamam gerektiğini anladım. Koştum. Taşlar kaygandı. Düştüm, kalktım. Nefesim ciğerlerimi yakıyordu. Arkamdan bir ses gelmedi. Bu daha kötüydü. Köyün girişindeki taş çeşmeye vardığımda dizlerimin üstüne çöktüm. Ellerimi suya daldırdım. Su soğuktu. Başımı eğdim. Yüzümü gördüm. Yansımamı. Ama o benimle aynı anda hareket etmiyordu. Ben bakıyordum, o doğruluyordu. Gülümsedi. Yüzümde olmayan bir ifadeyle. Omzumun üzerinden suyun içinde beyaz bir el belirdi. Uzun, yanlış. O anı hatırlamak istemiyorum. Eve nasıl girdiğimi bilmiyorum. Kapıyı nasıl kapattığımı da. Odamda karanlıkta yatağa uzandım. Nefesimi saydım. Bir süre sonra kapı kolunun sesi geldi. Yavaşça, zorlamadan. Sadece indi. Sabah olduğunda camda izi gördüm. Çamurlu, uzun, parmakları. İç taraftaydı. O gece kapıyı kapattığımda onu dışarıda bıraktığımı sanmıştım. Ama bazı şeyler kapıya ihtiyaç duymaz. O izi gördükten sonra zaman yerinden çıktı. Günler birbirine girdi, geceler uzadı. Köydeydim ama kimseyle değildim. Konuşmam gerektiğinde ağzımı açıyor, kelimeleri içimde tartıyor, sonra vazgeçiyordum. Çünkü sesim bana ait gelmiyordu. Boğazımdan çıkan her hece sanki başka bir yerden geçip geliyordu. Daha kalın, daha sürtünmeli. Bazı kelimelerin sonunda istemeden uzayan bir hırıltı kalıyordu. İnsanlar bunu fark ediyordu. Bakışları bir anlığına yüzümden kayıyor, sonra hızla başka yere kaçıyordu. Aynaları kaldırdım. Evde ne kadar yansıtıcı yüzey varsa üzerini örttüm. Ama yine de kaçamadım. Camdan, sudan, parlak metalden, her yerden bana bakıyordu. İlk başlarda sadece ben bakınca oluyordu. Sonra bakmasam da hisseder oldum. Sanki bir şey benim yüzümü deniyor, sınırlarını yokluyordu.
Bir sabah elime baktım. Beş parmak. Normal. Ama içimde bir şüphe vardı. Aynaya bakmamak için direndim. Sonunda dayanamadım. Elimi kaldırdım. Aynadaki el bir an geç kaldı. Sonra parmakları açıldı. Fazlaydı. Saymadım. Saymak istemedim. Babam yayladan döndüğünde kapıda durdu. Bana baktı ama gözlerime değil. Sanki arkamdaki bir boşluğu süzüyordu. "Selim," dedi tereddütle. Sesin devamını getiremedi. İçeri girdi. O günden sonra hayvanlar bana yaklaşmadı. Tavuklar dağıldı, köpek zincirini zorladı. Ben yürüdüğümde evin içindeki ahşap bir an gıcırdıyor, sonra susuyordu. Sanki ev de beni tanımıyordu. Geceleri uyanık kalıyordum. Uyumak tehlikeliydi. Çünkü rüyalarımda yürüyordum. Dere boyunda değil, evde, kendi odamda. Sabah uyandığımda ayaklarım çamurlu oluyordu. Tırnaklarımın arasında toprak. Bir gece karanlıkta otururken köşedeki eski boy aynasından bir ses geldi. İnce bir çatlama. Sonra bir diğeri. Ayna dalgalandı. Cam değil, su gibiydi. Yüzeyi çözüldü. İçinden bir beyazlık sızdı. Tanıyordum. O gece çınarın arkasında duran şey. Bana yaklaştı. Parmaklarını yüzümde gezdirdi. Dokunduğu yerler soğuk değildi. Aksine tanıdıktı. "Artık senin sıran," dedi. Ses benim sesimdi. Ama doğruydu. Pürüzsüzdü. Benim ağzımdan hiç çıkmamış kadar temizdi. O an anladım. O gece kapıyı kapattığımda kendimi içeri almamıştım. Onu almıştım. Kendim dışarıda kalmıştım. Geri çekilmek istedim. Bedenim cevap vermedi. Kollarım uzadı. Eklem diye bir şey kalmadı. Derimin altında bir hareket, bir itiş vardı. O şey benim yüzümü giydi. Aynada son bir kez gördüm. Gözlerim boştu. O kapıya yöneldi. Aşağı indi. Babamla konuştuğunu duydum. "Baba, rüzgar pencereyi açmış," dedi. Babamın sesi sakindi. "Tamam oğlum," dedi. Ayak sesleri uzaklaştı. Şimdi buradayım. Aynanın arkasındaki rutubetli boşlukta. Bedenim sığmıyor. Sesim yok. Ama dinliyorum. Biri bu kaydı açtığında bir şey daha yer değiştiriyor. Belki sen yürüyorsun. Belki bir dere kenarındasın. Belki bir kapıyı kapatmak üzeresin. Dikkat et. Kapılar her zaman ayırmaz. Bazen çağırır. Ben buradayım. Ve kapının bu tarafı sandığından daha kalabalık.